Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bağ evine geldim. Bizim tavukların yanındayım. Şu an siz beni göremiyorsunuz. Tavuklarımı serbest bırakıyorum. Tavuklar koşuşuyor. Bense onlara... Oo, susamışlar. Demek ki suları bitmiş. Yah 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 yah. Yah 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 yah. Size maydanoz sapları getirdim. Evet. Hadi bakalım. Hemen yiyeyim bunları. Şunları görmeniz lazım. Hayvanlar susamış. Orada su vardı. Hepsi su içiyor. Ben de suluklarını bari düzelteyim. Tavuklara suyunu verdik, yemlerini verdik. Şimdi güvercinlerin yanına gidiyorum. Bakalım bizi bir sürpriz bekliyor mu? Hadi bakalım. Aha, aha. Bir tane güvercinimiz ölmüş ya. Tüh. Burada yumurtaları var bıldırcınların dört tane. Bir tane acı kaybımız var. Çok üzüldüm şu an. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Tüh. Bunu oraya koydum. Güvercinler nasılsınız? Sizde bir kayıp yok değil mi? İyisiniz. Her şey yolunda değil mi postalar? İyice babasına benzedi şu sağdaki. Şu da diğer postamız. O da yavruydu. Şunlar paçalılar. Paçalı ne haber? Evet anne, sen nasılsın? Yavrularına bakıyor musun? Çok güzel. Harikasınız. Şimdi güvercinlerin suyunu değiştireceğim. Önce kümesten su kablarını getireyim. Bir. Bak. İkinci kabımız. Hoppa, suyu getirelim. İçindeki eski suyu döktük. Arkaladık. Suyu dolduralım. Şu, bunu ben yaptım kendim. Ee, bunu Temu'dan almıştım. Uygun fiyata da satılıyordu beş tane. Ben bir tane koydum ki diğerleri bozulur. Yani bu bozulursa diğerlerini yedek olarak kullanmak için. Şu an suyu doldurduk. Şu leğeni de doldurayım. Tamam. Bunu da şimdi suyunu da iyice dolduralım. Evet. Sularını doldurduk. Şimdi vitamin vereceğim. Biraz da sirke. Yani bir suya sirke vereceğim. Diğer kaba da vitamin vereceğim. Kuşlar uçuşmayın be. Hey tavuklar. Su su. Şunun içine biraz sirke dökeceğim. Elma sirkesi. Diğerinin içine de bir miktar e, vitamin. Şırınganın içinde böyle temizlemiş olduk. Evet. Bu da tamam. Vitamin olarak bu pantonik güvercinler, tavuklar, işte bütün kanatlılar için kullanılan pantonik e, vitamini veriyorum. Bu bir multivitamin. A, D, E, K ve B grubu vitaminleri içeriyor. Hayvanların bağışıklığını, sindirim sistemini düzenliyor. Bunları verdik.
Ölen kuşumuz için bu ağacın yanına, hatta şuraya bir çukur eşeyim de gömeyim, yazık. Üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. Burada donmuş. Baba. Toprak bayağı sert. Burada inşallah hiçbir hayvan çıkarmaz. Gerçekten çok üzüldüm. Az önce ölen kuşumuz sarı Hollanda cinsi oydu. Yani söylemişlerdi, ben çok cinsten anlamıyorum ama şimdilik. Ee, ölen kuşumuzu toprağa gömdüm. Üzüldüm. Canım sıkıldı. Bu kuşu bana bir iş yerinde beni tanıyan bir abi sağ olsun üç tane getirmişti. Biri sarı, biri siyah beyaz, biri de kişbir mi diyorlar. Cinsi oymuş. Ondan getirmişti. Yaklaşık bir haftadır da kümesteler. Diğerlerinde hiçbir sıkıntı yok. Bu hayvan öldü. Dün aynı abiyle karşılaşmıştık. Dedim bunların aşısı, sağlık durumu ne, yavrular mı, işte yeme düşmüşler miydi falan gibi sormuştum. O da demişti ki ben aşısını yaptırdım. Aşısı varmış herhalde. Onu yaptırmış. Daha sonra da e, yeme düştüğünü söyledi. Ben de aldım kendisinden. Sağ olsun beni düşünmüş getirmiş. Yeni heves ettiğim için böyle bir şeye. Buraya getirdim, işte bir hafta sonra ölüsünü buldum. Üzüldüm. Yani İnşallah diğerlerine bir şey olmaz. Diğerlerinden bir kayıp vermeyiz. Bugün beş altı tane de bıldırcın yumurtası vardı. Toplamayacağım. Diğer geldiğimde hepsini bir toplayıp daha iyi olur. Yani cuma günü falan muhtemelen gelirim, bugün salı. Cuma günü geldiğimde hem bıldırcın yemleri, e, yem diyorum. Hem bıldırcınlara yem getireceğim. Hem tavuklara yem getireceğim. Hem de bıldırcınların yumurtasını toplayacağım. Güvercinlerim için de belki bir şeyler yapabilirim. Yeni aldığım e, yuvalıklar var. Onları takacağım. Montaj yapmam lazım. Bir türlü işten fırsat bulamıyorum buraya gelmeye. İnşallah bunların hepsini yaparız, gerçekleştiririz. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.